2 metre bahçeye çiçek ekilecektir. İki çiçek arasındaki uzaklık 50 santimetre olacağına göre en fazla kaç çiçek dikilebilir? Şimdi arkadaşlar burada 2 metrenin kaç santimetre ettiğini bulalım.
2 metre eşittir 2 çarpı 100'den eşittir 200 santimetre yapar arkadaşlar.
Daha rahat ve net görmek amacıyla 2 metreye benzer bir uzunluk çizelim.
Şöyle, şöyle. Burası kaç metre? 2 metre. Yani 200 santim. Öyle değil mi?
Şimdi arkadaşlar yeşil kalemimizi aldım. İki çiçek arasındaki uzaklık kaç santimetre olacakmış? 50 santimetre. Çok güzel. Şimdi şurası 0 noktamız olsun. Şurası 200 santim noktamız olsun. Çok iyi. İlk önce nereye dikerim? 0'dan 50'ye kadar 50 santimetre. Çok güzel. Diğer çiçek nereye dikilecek? Bir 50 daha koydum. 50 50 daha 100. 100. santimetrede. Bir 50 daha koydum. 150. santimetrede. Bir 50 daha koydum. 200. santimetrede. Çok güzel. Yani kaç tane çiçek dikilecekmiş arkadaşlar?
Bir 0'da olacak, bir 50'de olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Yani arkadaşlar bu bahçeye toplam 5 adet çiçek ekilecektir.
Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçtik. 2 metre, 3 metre, 1 metre 35 santimlik ipler ucuca ekleniyor. Oluşan ipin uzunluğu kaç santimetre olur?
Şimdi arkadaşlar direkt hepsini santimetreye çevirelim. 2 metre 2 çarpı 100'den eşittir 200 santimetre olur. 3 metre ise 3 metre 3 çarpı 100'den 300 santimetre olur. 1 metre 35 santim ise arkadaşlar 1 metre 100 santimdi. 1 metre 35 santim. 1 metre 100 santimdi arkadaşlar. Artı 35 yazıyorum. Eşittir 135 daha 135 santim yapar arkadaşlar. Bunları ne yapıyorum? Ucuca eklendiği için arkadaşlar ekle kelimesi geçtiği için topluyorum. 0, 0 daha 0, 5 daha 5 arkadaşlar. 0, 0, 3. Zaten sıfırlar etki etmiyor toplama işleminde. Etkisiz eleman. 0 ile 0'ı topluyorum. 0, 3 daha 3. 2, 3 daha 5, 5, 1 daha 6, 635 santim ediyor arkadaşlar. Ucuca eklendiği zaman.
Şematik olarak da şöyle yapabiliriz. Bu 2 metrelik ipimiz olsun. Yani 200 santimetre. 3 metrelik ipimiz olsun. 300 santimetre.
Bu da 1 metre 35 santimlik ipimiz olsun. Yani 135 santimetre arkadaşlar. Göründüğü gibi şemada da ucuca eklendiği zaman topluyoruz ve sonuç yine değişmiyor. 635 santim ediyor arkadaşlar. Diğer sorularımıza geçiyoruz. 4 metre 30 santim uzunluğundaki kurdele 5 eşit parçaya ayrılıyor. Parçalardan her biri kaçar santimetre olur? Şimdi arkadaşlar 4 metre 30 santim
4 metre 30 santim. Ne yapıyoruz santimetreye çevirirken? 4 çarpı 100 artı 30. Yani 400 santimetre artı 30'dan eşittir 430 santimetre yapıyormuş arkadaşlar.
kaç parçaya bölünüyor? 5 eşit parçaya bölünüyormuş. Hemen ne yapıyorum? 430'u 5'e bölüyorum. 430 bölü 5 ne yapar arkadaşlar? Direkt böyle bulamayız.
4'te 5 yok. O zaman ne yaparım? 43'te 5 8 kere var. 8 kere 5 40. 43'ten 40 çıktı. 3 kalır. Buradaki 0 aşağıya iniyor. 30'da 5 6 kere var. 6 kere 5 30.
Her bir parça kaç santimmiş arkadaşlar? 86 santimetre imiş. Devam edelim. Kapının yüksekliği 2 metre, eni 85 santimetredir. Hemen şöyle bir kapı çizelim arkadaşlar. Şurada tokmağımız olsun. Yüksekliği neydi? Burasıydı. 2 metre. Eni kaç santimetreymiş? 85 santimetre.
Şimdi arkadaşlar 2 metre ne yapıyordu? 200 santim yapıyor. 2 çarpı 100'den 200 santimetre yapıyor.
Kapının yüksekliği eninden kaç santimetre fazladır? Kapının yüksekliği kaç santimetreydi? 200. Çok güzel. Kapının eni kaç santimetreydi? 85. Ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapıyorum. 0'dan 5 çıkar mı? Çıkmaz. Buradan bir onluk alamıyorum. Burası da 0. Buradan bir onluk aldım. Burası 10. Bu onluğu buraya attım. Burası 10 oldu. Burada ne kaldı? 9. Burada ne kaldı? 1. Yani işlemimiz şuna dönüştü. Burası 19 oldu. Burası şöyle küçük bir 10 yapalım. Burası 10 oldu. Çıkartıyoruz. 85'ten 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 7. 1 aşağı iniyor arkadaşlar. Kaç santimetre fazlaymış? 175 santimetre fazlaymış.
Devam ediyoruz sorularımıza. Vakit kaybetmeden. Okul ile evimin arasındaki uzaklık 140 metredir. 2 gün boyunca okula gidip geldiğimde toplam kaç metre yol yürümüş olurum? Şimdi arkadaşlar, şurası bizim evimiz olsun. Şurası da okulumuz olsun. İki tane pencere çizelim. Şöyle. Şurası bizim evimiz. Çok güzel. Şimdi burası ne kadarmış? 140 metreymiş. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? 2 gün boyunca bir kere gidiyoruz. Bir kere geliyoruz. Burası birinci gün. İkinci günü ise arkadaşlar tekrar aynı şekilde bir kere gidiyoruz. Bir kere geliyoruz. Yani kaç kere gidip gelmiş oluyorum arkadaşlar? Yani yolu kaç kere yürümüş oluyorum? 1, 2, 3, 4. Yani 140 metrelik yolu 4 kere yürümüş oluyorum. O zaman 140 çarpı 4'ten toplamda kaç metre yol yürümüş olduğumu bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. 4 kere 0, 0. 4 kere 4, 16. Elde var 1. 4 kere 1, 4. Buraya 4 mü yazacağım? Hayır. Elde var 1'i de ekleyeceğim. 4 1 daha 5. Yani toplamda 2 gün boyunca 560 metre yol yürümüş olurum. Şimdi arkadaşlar son sorumuza geçiyoruz. Ayşe'nin 5 adımı 1 metre olduğuna göre 16 adımda kaç metre kaç santimetre uzaklığa gitmiş olur? Şimdi arkadaşlar 1 metre kaç santimetreydi? Hatırlayın, 100 santimetreydi. Şimdi Ayşe'nin 5 adımı 1 metre ediyormuş. O zaman bir adım kaç santimetre eder? Bir adımı 100'ü 5'e bölerek bulabilirim. Bir de 5 var mı? Yok. 10'da 5 var mı? 2 kere var. 2 kere 5 10. Çıkartıyorum. Buradaki 0 aşağı iniyor. Buraya gidiyor hemen. 20. Çok güzel. Ayşe'nin bir adımı, bir adım 20 santimetreymiş. O zaman nasıl buluruz bunu? 16 çarpı 20'den, çünkü bir adımın mesafesi neydi? 20 santimetreydi. 16 çarpı 20, 0 kere 0, 0.
0 kere 6 0, 0 kere 1 0, 2 kere 6 12, elde var 1. 2 kere 1 2, elde 1 daha 3. 0 aşağı iniyor. 2 0 daha 2, 3 de aşağı iniyor. 320 santimetre 16 adımıymış Ayşe'nin. 320 santimetre ise arkadaşlar metreye çevirelim.
320 santimetre. Metreye nasıl çevrilir? 100'e bölerek çeviririz. 100'e bölüyorum. 320'de 100 3 kere var. 3 kere 100 300. Çıkartıyorum. 320'den 300 çıktığında 20 kalır. Yani arkadaşlar
3 metre 20 santim uzaklığa gitmiş oluyormuş Ayşecik. Beni ilgiyle ve sabırla dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.